Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün hep birlikte Stick Infinite Kingdom adlı üç boyutlu Stick War Legacy çakması değişik bir oyun oynayacağız.
Ta ta sao, ta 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 sao, Sound ba tum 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 sao.
Ee, bunun bilgisayar versiyonu Steam hali de vardı. Ben ama onu yapamadım maalesef. Çok pahalı. beş dolar anasını. Nasıl yapayım ben onu? Reklamlar var. Reklam re, rek rek Bu ne oğlum? Ya bu reklamlar var oyunda. Sıkıntı, çok sıkıntı. Başlıyor oyun. Oyunu ben çok eskiden oynamıştım. Oyun eskiden böyle değil. Çok güzel şeyler eklemişler oyuna. İşte eskiden Baba Pro bir tane tabletim vardı. Oradan oynuyordum da. Sonra çok güzel şeyler eklenmiş. Mesela karakter çağırabiliyoruz artık. Eskiden çağıramıyordum diye hatırlıyorum. Uzun zamandır oynamıyorum. Ee, bize şimdi kristal lazım mı? Değil. Kılıççı çağıracağız. İlk başta okçu falan lazım. Gel buraya, gel gel. Sonsuz Ölüler modu gibi sadece üç D ve karakterleri sen kontrol ediyorsun. Animasyonları falan var. Çok güzel yapmışlar. Stick War iki Empire vardı. Stick War iki Order Empire, o çok güzeldi. Onun gibi yapmışlar aynı. Onun üç D versiyonu. Bir, bir ara animasyonları vardı. Stick War iki Order Empire'ın böyle. Ee, hani Spearton var. Mesela Spearton versus yüz şey diye. Spearton versus yüz Deaths diye. Öyle videolar vardı eskiden. Hatırlayanlar hatırlar. O videolar gibi aynı. Onlar animasyonlarına çok benziyor. Sadece farklı kişiler tarafından yapılmış diye biliyorum. Hemen şunları öldüre iskelet adam. Kayı'ya benziyor. Arrow Kayı. Hiç hareket etmeden vurursan animasyon giriyor bir anda. Bak. Aa, girmedi. Hiç adamı vururken hiç hareket etmezseniz animasyon giriyor diye biliyorum. Aa, girmiyormuş daha. Hemen şunları öldürelim. Bunlar noob zaten. Ee, birkaç tane şeye, birkaç tane madenci şeye ayarlayacağız. Okçu çağıralım, bir tane lazım. Bir tane de madenci çağıralım. Diğerine kristale verelim. Ya Stick War Saga'ya çok benziyor. Aşırı benziyor hatta. Hadi öldürün şunu. Aslında Stick War Saga'yı yaparken buna ilham almış da olabilirler. Çünkü burada da şeyler var. Orada da var. Ya, ilham almış olabilirler diye düşünüyorum. Öldürün şunları. Öl, öl. Kaleme yaklaşma. Kaleme yaklaşma. Şöyle, şu mod da var. Bu mod da güzel. Ama sadece belli kişilere fokus alabiliyor. Bazen sıkıntı mesela. Kafanı istediğin gibi döndüremiyorsun. Gel buraya. Yani en yakındaki kişiye yapıyor galiba. En yakındaki kişiye fokus alıyor. Heh, ben şunu alırım. Gel buraya. Tak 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 tak. Kaç tane istiyor? Spearton çağıralım bir tane. iki yüz istiyormuş. Tamam. Okçu okçu. Şu anlık şu anlık okçu çağıralım. Lazım okçu. Şey malum iyi yani. Bir tane madenci, diğerini de kuarza şey yapalım. Tamam.
Tak, bu da öldü. Öl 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 öl. Bu, bu aralar videoların atma süreleri falan çok değişik zamanlarda geliyor. O yüzden e, kusura bakmayın. Çünkü siz ne zaman aktif olduğunuzu göremiyorum şu anda. on abonede mi ne açılıyor? Biz daha altı aboneyiz. O yüzden açılmadığı için sıkıntı. İndir şunları, indir indir. Of, animasyonlara bak. Mükemmel. Burada adamlar varmış. Biz niye fark etmedik bunları? Öldür şunları. Bir tane spirit bak, büyücü çağırabiliriz aslında, büyücü. Gel buraya, gel buraya. Ben sanki eskiden oynadığımda ya çağırmayı bilmiyordum ya da çağırmıyordum. Veya yoktu direkt. Bilmiyorum onu tam da yoktu galiba direkt. Şuna indiren bir tane büyücü çağıracağım. Büyücü ışınlanabiliyor mu? Işınlanabilecek. Minyon spamlayamıyorum ama böyle çok güçlü. Hani ne zaman bitecek oğlum gece? Ne zaman sabah olacak? O büyücü de şeye mesela aldıramazsın. Ne büyücüsü? Of, animasyonları kes. Öl sen de. Bizim kılıççı vardı. Kılıççıya ne oldu birader? Bir tane Spearton çağıralım ya da hiç büyücüye hiç gerek yok. İki tane çağıralım hatta. Spearton lazım. Spearton. Speartonlar çünkü hem güçlüler. Yani canları hem fazla hem de güzel sağlam vuruyorlar. Okçulara karşı galiba çok bir etkisi yok da. Böyle bunları rahatlıkla indirebiliyorlar. Birkaç tane Spearton gelsin de. Öldür şunları, öldür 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 Spearton. Yardım etsene birader. Tamam, iki tane Spearton'ımız da gelmiş. Tamam, öldü zaten hepsi. Bakalım kaç karakterimiz var. Lan nereye bakarsan oraya hareket ediyor. Tamam. Kaç? kırk elmasımız var. Tamam. beş yüz elmaslı skin al. Allah kahretmesin. Bu ne birader ya? Is ıstakınız ne diyor oğlum? Şimdi bak, burada upgrade sistemi var. İki tane skill point'imiz var. Ne? Bak burada şey vereceğiz şimdi. Bak buna da verebiliriz. Buna verebiliriz. İki tane lan. Bizim iki bizim de iki skill point'imiz yok mu oğlum? İlk önce bunu upgrade'lememiz gerekiyor. Sonra diğerleri açılıyor. İki skill point istiyor. Bir skill. Tamam, bunu açalım. Bundan sonra ne var? Ya, geç geç. Oğlum, her maçtan sonra reklam çıkıyor. Oha. Evet arkadaşlar, geldim yine. Reklam atlama süreçleriyle uğraştım birazcık. Başlayalım tekrar. Şimdi üç yüz paramız var. dört yüz tane elmasımız var. Biz bunun için ne yapmamız lazım? Şimdi okçumuz yeteri kadar var mı? İki tane okçumuz var sadece. Para kas lan. Gevş peki askerlerimi vurabiliyor muyum? Vuramıyorum. Para kasın, okçu bayağı okçu basarız. Okçu önemli.
Şimdi aha geliyor bak bak kurt kurt kurt. Stick War Saga'daki kurt o ya. Stick War Saga'ya çok benziyor ama Stick War iki Order Empire gibi de çok değişik bir şey yapmışlar. Bu oyunda Spearton falan var ama onları nasıl açacağımızı bilmiyorum. Hani ana karakterimiz hani sadece şu an kılıççı ve okçuyu kontrol edebiliyoruz ya. Bunda mesela şey var. E, Spearton büyücü falan da var da ben Spearton mesela açmayı bilmiyorum. Niye açılmıyor ben de bilmiyorum ama şu an sadece kılıççı ve okçu var. Onu da biliyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumları tek tek okuyorum çünkü hiç yorum gelmiyor. Yani biliyorsanız nasıl Spirit'i falan alınacağını yorumlara yazmayı unutmayın. Öldürelim şunları da. Tak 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 diye hepsini öldürüyoruz şu anda. Öl. Tamam, bu da öldü. Şuradan yuvarlan yuvarlan. Şu yuvarlanmayı özellikle çok kullanıyorum. Zıplamayı kullanmıyorum da. Şunu da açalım hatta. Heh, daha rahat öldürürüz. Tamam, gel buraya. Birazcık enerjimiz biriksin. Enerjimiz yokken vuramıyoruz çünkü. Tak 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 tak. Ve tak. Ve tak. Tamam. Öl öl öl. O okçuya yaklaşma. Oo, bayağı para birikmiş. Büyücü basalım bir tane. Bak büyücü mükemmel neredeyse. Ee, birkaç tane okçu. Bir tane basabiliyormuşuz. Bir tane de kılıççı bastım. Lazım bunlar lazım. Yardım helper gibi. Eğer ki çok beğenirseniz yani güzel like falan gelirse devamını da çekeriz yani. Güzel oyun bence. Hop hop hop. Öl öl. Vatan haini ölsene. Bak, vuramıyorum bak, kaç şuradan kaç. Okçuya da vurma, bana da vurma. Nasıl becereceksin artık onu? Düşmanlar var ama. Spirit'in yardıma gerek var mı lan acaba? Bak büyücü gel, öküz gibi bir şey büyücü. Dev de vardı. Dev o kadar güçlü değil ya. Şunu kapatalım bir mesela. Büyücü var şurada. Nerede lan o büyücü? Aha şurada bak. Teleportlanıyor teleportlanıyor. Değişik. Canı da fazla. Patlıyor matlıyor. Değişik bir şey. Bir tane daha Spirit'in çağıralım. Spirit'in ölecek gibi. Spirit'inler. Bizim okçumuz nerede? Okçumuz vardı bizim altı. Tam o indiriyor orada ya. Bak bir bok da yapamıyorlar. Öl sen öl. Koş. Koş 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 koş. Tamam ya, şu an ben neredeyse hiçbir şey yapmama gerek yok. Adamlar teker teker indiriyor zaten. Kılıççımız mılıççımız da var zaten. Hepsini öldürüyorlar. Bir tane dev basarsak oh, ya da bir tane daha büyücü basarsak. Oh, benden rahat yok zaten. Ölmüyorlar da bu şeyler, Spearton'lar falan. Güçlüler yani. Bu kedi nasıl yerden çıkıyor birader? Vur bir tane daha. Ha öldü tamam. Bu nasıl benim yanımdan geçip gitti lan?
Koş koş. Bu nasıl koşma birader? Koşmuyor ki. Kalkan. Aa, kalkan da varmış. Bunu niye yeni öğrendim? Para bekleyip dev de basabiliriz. Bir tane daha büyücü basalım. Oğlum, büyücüden güzelim var. Kale okçuları da ha, yukarıdaymış kale okçular. Tamam. Yenerik hadi hadi hadi. Hızlı hızlı. Büyücü Allah'tan ölmüyor. Teleportlanıyor teleportlanıyor ölmüyor. Değişik bir adam böyle. Gel sen gel. Kaçma benden. Öldü. Of, animasyonlara ya. Çok güzel animasyonlar var. Bir de telefonda. Bunun Steam hali daha grafiktir herhalde. Tam bilmiyorum da. Güzel, çok güzel yani oyun. Grafiksiz olmasına rağmen güzel. Ve şey animasyonlarına benziyor. E, zamanında Stick War iki. Söylemiştim zaten. Stick War iki Order Empire şeyleri var, grafikleri. Ona çok benziyor. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Unutmayın. Bay bay.